TERCEMESİ. 28. Şabi, Rakimehoa, A. Karaza B. Kâb, 18, radiyallahu anh, M şöyle dediği rivayet edilmiş. Tir. Ömer, erdiyallahu anh, bizi Kufe'ye gönderdi. Bizi yolcu ederken, teşhi edip, Medine dışındaki, Sörar denilen yere kadar beraberimizde yürüdü. Sonra, beraberinizde buraya kadar ne için yürüdüğümü bilir misiniz? Diye sordu. Biz de, Resulullah, sallallahu aleyhi ve sellem, in sohbetinde bulunduğumuz, sahabi olduğumuz, ensardan olduğumuz içindir, dedik. Ömer, radiyallahu anh. Ben size bir hususu anlatmak için, buraya kadar, beraberinizde yürüdüm. Ve yürüyerek gelmekliğimin hatın için, yapacağım tavsiyeyi, iyice belleyeceğinizi umarak yürüdüm. Siz ateşte kaynayan tencere gibi Kur'an için gönülleri fokur fokur kaynayan, yani Kur'an okumaya çok hararetli ve pek düşkün bir kavme varıyorsunuz. Onlar sizi gördükleri zaman, problemlerinde sizleri hakem yapacakları, bütün işlerinde emirlerinize itaat edecekleri ve dini bilgileri sizden alacakları için, sizlere boyun eğecekler ve bunlar H.Z. Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem, in ashabıdır, diyeceklerdir. Siz Resulullah, sallallahu aleyhi ve sellem, den az hadis rivayet ediniz. Yani ondan sizden hadis almak için duydukları iştiyaka ve fazla istekli olmalarına bakarak fazla rivayette bulunmayınız. Ben de, sevapta, sizin ortağınızım, çünkü kendisi ondan hayra delalet etmiş oluyor. Dedi. N.O.T., bu hadis yalnız müellifin rivayet ettiği zeveyit türüğündendir. Ömer, radiyallahu anh, hadis rivayeti hususunda gösterilmesi gereken tazim, saygı, önem ve ihtiyatı dikkatten uzak tutmamak için yahut giden heyetin hadis rivayeti ile fazla meşgul olmaları halinde esas görevleri olan halkın daha önemli görülen irşad hizmetinin aksaması ve halkın irşad sahasındaki istifadelerinin gevşemesi endişesi nedeniyle heyetin rivayetle fazla meşgul olmamalarını istemiştir. Eşhab-ı Kiram, radiyallahu anhim çoğunun fazla hadis rivayeti ile meşgul olmayı istemedikleri anlaşılıyor. Ondan ihtiyaç duyduklan veya hadis talihlerinin iştiyaklarım gördükleri zaman hadis rivayet ettikleri ve başka zamanlarda rivayette bulunmadıklan muhtemeldir. Bu takdirde Eşhab-ı Kiram, radiyallahu anh'den alman meşhur hadisler hep bu şekilde rivayet edilmiş olur. Hadislerin tebliğini emreden iyi eşittir, hazır olanlar. 18. Karaza B. K. Yıldız B. B. Sulebe B. A. M. R. Ensar Hazreç kabilesindendir. Uhud ve ondan sonraki savaşlara katılmıştır. H.Z. Ali zamanında Kuf kadılığı yaptı ve onun devrinde irtihal etti. Şah Yıldız B ve Amir B. Sa'd el-Beceli kendisinden rivayet etmişlerdir. Hulasa Sa. 300.